Merhaba arkadaşlar, yine bir masalla karşınızdayım. Şimdi yavru kuş hikayesini size anlat. Anlatmaya başlıyorum. Yavru kuş, yavru kuş yuvada yalnızdı. Dedi, dedi ki, anne baba diye bağırdı. Yabancı bir kuş geldi. Dedi ki, sen uçabiliyor musun dedi. Yavru kuş, sana ne uçabildiğinden uçamadığından dedi. Sonra yabancı kuş uçtu. Dedi ki bana bir bak. Uçtu. Sonra çok güzel uçtu. Sonra gökyüzünden bay bay deyip gitti. Sonra kelebek. Sonra kelebek geldi. Beyaz bir kelebek geldi. Sonra yavru kuşa dedi ki sen uçabiliyor musun ama dedi. Yavru kuş dedi ki uça, uçabilsen de uçamaz, uçamasınla senin ne alakan var bunda dedi. Kelebek dedi ki bana bak, ben ne kadar güzel bir uçuyorum dedi. Sonra gitti, gökyüzünden uçup gitti. Sonra kızdı yavru kuş, dedi ki göstereceğim size ne kadar güzel uçtuğumu göstereceğim dedi. Vızvızları dedi ki hayır sakın yapma. Kedi dedi ki yap yap dedi. Sonra yaptı. Uçtu bir dala ama kanatları tam güçlü olmadığı için tutunamadı ve yere düştü. Kedi dedi ki bana ait bir yemek dedi. Hemen onu aramaya koşuldu. Yavru kuş anne baba diye bağırdı. Sonra sessiz sessiz bekledi. Anne babası kedi ararken yavru kuşu diken battı. Kuyruğu çok acımıştı. Hemen koşa koşa gitti. Sonra anne babası gel, gel. Anne babası yuvaya geldi. Dediler ki, ay nerede bu? Çok telaşlanmışlardı. Çok da telaşlanmışlardı. Yavru kuşu aramaya başladılar. Yavru kuşa dediler ki, neredesin, neredesin, neredesin dedi. Sonra yavru kuş buradayım, buradayım dedi. Sonra anne babası buraya uç dedi. Hemencecik buraya uçtu. Dedi ki anne babası neden? Neden yuvadan ayrıldın dedi. Dedi. Sonra da ıı, olan biteni her şeyi anlattı. Anne, annesi dedi ki neden yuvadan ayrıldın küçüğüm?
Sonra olan biteni anlattı. Ve günler günleri kovaladı. Sonra büyüdü. Kanatları güçlendi, ayakları güçlendi ve çok güzel bir şekilde uçtu. Masalımız da burada bitti. Şimdi ilk kardeşime soruyorum. Evet. Yabancı kuş yavru kuşa ne dedi? A. Çok güzelsin. B. Sen uçamıyorsun. C. Annen baban nerede? Dedi. Hangisi? Hangisi?
S.
C mi? Yanlış. Mm-mm, yanlış. Videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın. Başka bir masalda görüşmek üzere.